Bugün gelin birlikte bir soru soralım kendimize. Neden olmasın? Biz bu soruyla başladık. Memleket sevdasıyla projeler üretmeye. 2018 yılında başlayan Türkiye serüvenimizde 2022 yılında 16 proje, 38 blok, 1736 konut, 110 ticari alan, 120 villa konutla sektöre ilham olduk. Bir imza düşünün. Olduğu her yere değer katan, hayat veren. Hayalleri gerçeğe dönüştürürken memleketin her karış toprağına güçlü projelerin temelini atan bir imza. İlkleri yaşatan aynı imza şimdi sizleri yeni projelerine davet ediyor. Bu imzayı tanıyorsunuz. Çünkü 5 yıldır olduğu her yerde farkını yaşıyorsunuz. En iyisini isteyenler için değeri her geçen gün artan yaşam projeleri Grup Avenir güvencesiyle Yozgat ve Kayseri'de.